Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hatice Hanım bugün e, zor bir işe soyundu yine, el ayağı durmadı.
Merhaba canlarım. Vallahi elim ayağım değil, misafirlerimiz var. Ben de dedim hemen.
Arkadaşlar e, çatıda güneş enerji sistemi kuruluyor. E, bir tane şeyimiz gelirken herhalde gelirken e, kargoda bir sıkıntı yaşamış. Onu değişime gönderdi. Yenisini getirmeye gitti. Biz de Hatice Hanım'la şöyle.
O gerek tane ben de biraz soğan, yumurta, biraz yine şöyle görmüş olduğunuz gibi içinde tereyağı, sacımızı mıcımızı iki dakika ayarlarım, ne yapayım?
Evet. Nerede pişireceğim? Tereyağı.
Yemeğle uğraşmadan ondan dedim bir şöyle bir hem geçmişlerimizin canına diyelim hani.
Arkadaşlar Hatice Hanım bu tür şeylere erinmez, yorulmaz. Gerçekten de emeğine sağlık diyeyim şimdiden. Oo. Şimdi hamur yoğuracak arkadaşlar.
Hamurumu yoğuracağım. İçine soğanın yumurtası, karabiberi, pul biberi hamurunu yoğurayım. Bu arada da hamur hazır ulaştığına ondan sonra da hemen sacımı çıkaracağım. Tahtayla arkada gölgede hani adam onu kuraştığına ben de bunu hazırlayayım.
Tamam, sen bunları yoğura gör. Ben bir de şu yukarı makineye bakmam lazım. İki dakika.
Ee, şeye bir git de gel o zaman gelsin.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol. Buraya sacımı görmüş olduğunuz gibi soğanımı, karabiberimi, pul biberimi, ıspanağımı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi bunu güzel bir şekilde
Şimdi şöyle, şimdiye kadar zaten bu bitecekti, onu da geçti. Kelepçenin olduğu yer var ya. Bana koyuyor ya bana.
bunu
Tamam, vananın ortaya koyacak, yukarıya aşağı.
arkadaşlar şöyle
Telefonu Ahmet'e versene abi. Aşağıya vana koyuyor oğlum ortaya. Ortaya vana koyuyor ya. Ha, vananın oradan aşağıdan boruyu yukarı sokacak ama mermerden önce yapacak bunu. Mermerci ona göre yerini ayarlayacak.
Arkadaşlar Hatice Hanım
Tamam.
işçilerimize bugün görmüş olduğunuz gibi Ali hamurunu şeyini hepsini hazırladım.
Sıkıntı olmaz o. Gelsin adam basın. Ya sen İrfan abiye versin de.
kartonda serdin, altında tutuşlanmasın.
Tutuşlanmaz inşallah, bir şey olmaz.
İrfan abi. Adam benim dolabın üstünden boru götürse o olmazdı.
Mehmet abiye de pişireceğim.
Onu takmazdım. Anladın mı?
Öyle mi olacak?
He, çünkü tesimin ıspanağı.
Ama bu şart
Ya bismillah. Ecgevre ağacımız kötü de.
ortada kalacak. Ona bir zararım yok. Şimdi şöyle
İdare eder.
Ecgevre ağacımız kötü de.
buzdolabının üstünden adam boruyu götüreydi, anladın mı?
İdare eder. Şimdi ıspanağı kıyacağım. Ondan
Bak
İyi o zaman.
sonra pezle.
işte bak demek istediğim o değil İrfan abi.
Sen onu kayıklıya koy.
He, güzel bir şekilde, tamam mı?
Buzdolabının üstüne doğru, hani dolabın üstüne doğru boru
Tamam.
Ya bismillah.
götüreydi, o adam orada çalışamazdı. Ama şu an benim yerim.
Hamurumu yoğurdum, ocağımızı katarız yavaştan. O neydi?
Gelecek zaten adam, tamam mı?
Bir şey yok.
Evet.
Kablo kablo.
Ablam tamam.
Hiçbir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
Usta iyisin değil mi?
Aynen öyle abi. Herkes işin gelsin. Bak ben alo dedim hemen hiçbir şey bak ya, sorun
Abla mı?
Arkadaşlar bu da kalabalık bayağı bir.
gerek yok. Güzel abi. Sen rahat ol.
Şöyle tam bura.
Aynen.
Çünkü yemeğine dedim uğraşmayayım.
Ya şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Ya ona desem ki la tamam farkı neyse bir lira daha fazla vereyim desem sen gel olmaz.
Bir dedim işli yapayım dedim arkadaşlar.
Ben bugün işi de bugün de yapmıyorum bu işi, anladın mı?
En kolay ne oldu ne oldu dedim.
Ali abim ben bir kağıt alayım mı? Nerede lan?
Bir arada dolapçı arkadaşlar, bir arada elektrikçi, bir arada kaynamın kepçe derken bugün bayağı bir misafirimiz kalabalık.
Tamam çekelim olur abi.
Ben bunu kıyayım alayım.
Tamam, sen onu bir kıya gör.
Hay Allah razı olsun. Vallahi faydası bile oldu Ali.
Haydası bir tane tahta üstüne üstüne götürme yalnız.
Yok.
Götürmem bak ben onu sekiz yerden dayak yaparım.
Ha?
O gözleme yapıyor, unuttum ben onu. Ha.
He böyle sözüm vardı ya.
Dedin ya gözleme istedin.
Unuttum ben onu.
Gözlem istediğin yengem ben o yüzden.
Neyse. Döner ekmek aldık. Neyse bunu da yersin.
Tamam.
E neyse kayla.
Ha buraya.
Söz. Dedin ya yarın yap da yengen yek deyin.
Evet onu ben onu.
Onu unuttun sen. Vallahi sırf senin için böyle.
Hatice sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'ın açık yazı tandırı.
Biraz kıyma, biraz soğan, biraz karabiber.
Mehmet abim de pişirici burada.
Allah razı olsun Mehmet abi.
Ama yazmam yok.
He? He, yazması yok bugün.
Yazması
Anam yazmamız fazla yok öyle.
<laughs>
ha, yazma senin biraderin arabada gitti.
Kimde şeyde?
Seyit'te mi?
Yok.
Seyit'te mi?
Kimi de diyor?
Muhammed mi?
Ha, Muhammed.
He.
Ha, İskilip'e gittiydik ya onun arabayla.
He.
He.
De yenisini getirsin o.
Yok değil de hanımına kavga yapar diye korkuyor.
Tamam Selahattin abi tamam sen göz yok.
He.
Niye?
<laughs> Yapmaz yapmaz o.
He.
O onlar iyidir onlar.
He, yazma kimin deyin
Ha, yazma kimin sen kimi bindirdin?
Ya.
Tantan eder.
Şey deyin diyor, senin olduğunu bilmez diyor ha.
Heh.
Yok canım. Bir şey olmaz. O bizde olmaz değil mi Ali?
Evet aynen.
Ee, sen de mi alt üstü?
Vallahi yeniden arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi soğanla şöyle.
Şimdi Ankara'da servis yapıyordu. Baktım bir tandır tutuyor. Ekmek ettikleri şey.
Hadi dayım nereye gitti? Hadi abi gel. Hadi gelin gelin.
Bak burada da karnınızı fazla doyurmuyor.
Bak fazla da yemem bak burada.
Ben zaten kendime yarım ekmek yaptırdım. Bugün çalışmıyorum değil.
Ona göre bak.
Zafer Usta.
Demedi demeyin burada daha şeyi var. Ona göre.
Zafer Usta.
Daha güzel var.
Gel bir yemeğine gel.
Orada neyse durdum.
Bu Hmm.
Diyorlar. Abla ne yapıyorsunuz?
Birader aha burada bardak var ha.
Kolay gelsin.
Gel.
Ha.
Ha, ekmek gibi yapıyor dedi.
Kağıt bardak da olacak birader içerilerde.
Ee,
Ondan bana da yapar mısınız dedim.
Aha burada çay bardakları var.
Yaparız ama dedi.
Hangisinden istersen.
ee, pişirirsen dedi vermese be.
Yok malzeme malzeme var mı dedi.
Ee, ee,
Ben dedim var benim arabada var. Hemen gittim arabada iki soğan soydum. Pul biberim vardı.
ee.
Doğradım güzelce.
Tuzunu attıydım ama
Ufak bir masamız yok ha.
Ondan
en fazla tuzlu da.
bir sade soğan, başka bir şey yok.
Ya yok şunu alsak ya lan abi.
Soğanla da güzel oluyor.
Sade soğanla e, pul biber attım.
Ha.
Dedim üç tane yapın, biri sizin yalnız. İki vermem dedim açık olarak.
Senin uzun oluyor şu değil mi? Şu uzun oğlu.
Ondan sonra yaptım. Doğradım götürdüm yapın.
Abi orada su var abi hemen.
Birini yalnız dedim, dördünüz böleceğiniz. Dört kişi.
Şunu şöyle gideceğim vallahi. En kötü yanı ne biliyorum benim işte dizde rahatsız olunca. Aha. Mehmet abi.
Sırtına gelir. Boş.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Bizim iş böyle olur arkadaşlar. Ne olacak açık havada ya?
O, o rüzgar ya.
Tuğla koysak ne olurdu? Mehmet abi. Tuğla tuğla. Tuğla koyaydık.
Gel şuraya yaklaşalım. Gel bakalım.
Yengem gö- gözleme yap dediydim, unutmuşum.
Seyit. Seyit. Seyit uyuyor mu uyanık mısın?
Mehmet abi yaklaş.
Seyit hiç duymuyor benim laf.
Ne var?
Kimle işiyor abi?
Getireyim mi bardağı?
Seyit.
Efendim?
Bir keserinden iki çivi getsene.
Onu bunu Mehmet abi dur, onu öyle
Seyit yemek yiyecek.
Sen alırsa doldurayım abi.
değil de öbür türlü
Ben
Ne olur abi, üç bardak doldur.
ben yapayım dur. Ben sarı içeyim abi.
ay karnınızı bir şey yapın ya. Nerede neden?
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Mehmet abi geriden daya.
He?
Hayır hayır sen bir keserinden iki çivi bak.
Gölgelik yapıyor bana.
Şunları birbirine ki
Gölgelik yenge.
Ekmeğimiz hangisi abi? Al be.
Gölgelik yapacak Mehmet abi bana da.
çiviyle tutturmayın da birbirine
Aynen öyle. Ama hamur nasıl yumuşamış güneşte.
Burada da
güneşe koymuşsun sen, koysana şeye gölgeye.
Şeyde.
Olsun tez açılır.
Şeyde para yok mu? Orada. Buna para veriyor.
Vallahi hemen şey
Böyle sofra
Bak şundan şuna çak.
yapmış.
Bununla birbirine destek olsun.
Tamam, eline vurmadım değil mi?
Yok yok. Şimdi ambargılı birisi böyle, şunu da aynı öyle şey.
Ya sen yaparsın da. Biz onlardan
Hani kafamız ecik bir gol olsa bir şey tane yeter. Fazla istemiyor zaten.
Ulan Hatice sen var ya çok masraflısın.
Vallahi masraf ya.
Olmadı ha. Öyle birbirine
Masrafsız olur mu Ali? Masraf olacak. Her şey masraf değil mi? Yani.
boşa gitmeyenler hani.
Ersin'in bile var bak. Kim demiş dağın tepesinde?
Tamam Mehmet abi.
Ersin.
Tamam.
Ha şimdi devrilmez işte.
yarısını
Öyle. Dağın tepesinde Ersin'in bile var. Gördün mü?
Çok güzel her şey.
<laughs> Ali'nin ıspala, ıspa tam ıspala tam neyse o.
Spatula spatula.
Ispala şey. Hamur hemen çıkmış lan. Güneş görünce.
Geçen bizimki de burada yapıyor.
Mehmet abi döner ekmek var, getireyim mi? Değil mi?
Get.
Az bir şey yerim.
Az getir ondan da yesin ondan.
Dur getireyim.
Benim şeker ya.
He he yesin ondan da yesin lan ondan.
Ondan e, yaptı da.
İkisini ben aldım. Onunla da yağladı.
Neyi?
Ee, şey, Ankara'da ekmeği, yükmeği.
Ha? He deminki nana diyorum dur.
Ne abi?
Anam karla yarımşar parça verdim ya.
Aa ya.
Tamam orada.
Soğan
Yiyemediler.
Yok yok siz yani.
Niye?
Ya, çok
Acı mı koydun?
Fazla bakmayın bir.
acıydı. Çok güzel olmuş, eline sağlık ama çok acı.
Oo.
Anam üç ay sonra mı yine ekmek ediyorlar.
Ayran da
Bununla soğanı muğanı almışlar. Yine Mehmet
Ateşli yakma bence.
Vallahi hazırsa ateşle.
Buyur abi.
Azıcık da şey yapsan hemen birden yanar mısın? Bu şey gibi olmaz.
Mehmet abi.
Toprak saç gibi olmaz biliyor musun?
He he he.
Az bir şey dedim lan sen.
O dere.
He he.
Ha Hatice Hanım'ın ortadan paylaşıverin.
O da dere.
He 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 he. Çaya yukarı çaydan
Sülalelere yiyeceğiz de.
La bu ne bir ekmek
geçiyor ormana doğru.
Şöyle hesap ediyor.
la? Ana.
Ye ekmek işte. Paylaşın aranızda.
elli metre gelir. elli metreden burada
Yo, çayın içinden geçiyor yukarı dağa doğru gidiyorsun ya.
Ana, pürmüsümüz var da.
O zaman yüz metre.
Mehmet abi.
Hatice.
He he he
Keşke
Çay doldurayım Mehmet abi.
he he he. Aha oraya.
keşke pürmüsü getireydim.
yüz metre vardır ya lan buranın var.
Kırmızı aşağıda ha getireyim.
He sana zahmet. Bir dakikada.
Hatice o duman sana şimdi boğacak ha.
Böyle çukurlar.
Olsun bir şey olmaz.
Dedim ben de.
He?
Oldu mu?
Zaten az koy şuraya Mehmet abi bir tezgahı.
Yok abi. Yok. Bir de ben mermi dere.
Ben dedim Hatice sana duman
Ya yeşil, yeşillik yer var ya. Yeşil.
Vallahi
Evet.
boğar değil.
Evet. Oranın altında. Ha.
olsa da yapacak bir şey yok.
Sen şurayı mı diyorsun? He he.
Şeye şey yapan ne derler dumanlara katlanacağız.
Ha orada yeşillik ağaçlar vardı ya.
Tandırımıza az kaldı az kaldı. Bir dahasını inşallah
Ağaçları diyor sen ya.
Hatice bu
inşallah tan
Ağaçların olduğu yer dere aşağı.
duman sana gelecek haberin olsun.
yakalım bilmiyorum.
Tamam işte oraya elli metreden fazla.
Ben onu haber verdim de gelsin diyor.
Şunu şöyle etsek nasıl olur Mehmet abi?
otuz otuz üç arası. Orası yüksek.
Tuğlanın delikli tarafını yatır ki gelmesin.
Ha.
Sen yanlış tarafasın.
O bana sor.
Tamam. Kaygan oturduk. Yapacak hiçbir şey yok Ali. Zaten az bir şeyimiz var.
Ben söyleyeyim.
Ne?
O dereyi de Ver abi.
O koktan.
Şimdi biraz olsun yapayım da ne kadar. İyi, elli metre aşağı iniyorum abi. Daha
Odun koymamışsınız ki altına.
O da Ali har har saat tez yakar. Sen
E burada da sana zor olur.
Bunun su yok.
sever bir yanar bir şey olmaz.
Bak su yok. Oraya su var.
Baba o. Şimdiden kaçacak delik aradım Mehmet abi.
Duman iyi geliyor mu sana?
Ben de nasıl?
Ben sana söyledim değil mi?
Şu anda mı diyeyim, nasıl diyeyim?
Sen Mehmet abiden tarafı, Mehmet abi şu tarafı ya. Yerinizi değiştirek hemen.
Olabilir.
Rüzgar tersine esiyor.
Dedim ben ona. Bu taraftan esiyor, sana duman gelir dedim.
Abo yanmayayım da. Mehmet abi. Yanmayayım da.
Yeter.
elli metre, otuz metre arası. otuz metre öbür tarafa uçmaz, bu tarafa Evet.
Pişirelim Mehmet abi.
Abo abo.
Kırmızına daha güzel görünüyor.
O zaman ben araba yaprak yapacağım.
Kalk yanacağım orada kalk.
Vallahi yanacağım Mehmet abi. Allah yakacak beni.
Gelmedi demek işte bak ne kadar aşağı gidiyor.
Heh.
Yukarı devlet.
Ben şu yana kaçarım. Ondan kolay ne var değil mi?
Ya orada benim de var. Bak. Aşağıda ev var.
Heh. Şunu da atayım Mehmet abi.
on metre şeyinin e, yüksekliği parsel.
Isınsın be abi. Biraz aç açmadım dur.
Barajının benim evim.
Kalk kalk.
Barajdan su alalım.
Fazla da.
Yukarıdan geliyor. Buradan geliyor.
Ters tarafa oturuyorum hep.
Tamam zaten şey.
Şimdi bu yine göl gölge isteyecek. Allah'tan bulut geldi.
Yo yo dur hele neyse. Az bir şey idare edeceğiz artık.
Barajın olduğu yer
Yapacak bir şey yok.
Şu kartonu bir tane karton yeter.
direkt su, kum yani. Kumdan aşağı su geçmiyor.
Elleme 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 bırak oturacağım bırak.
O tarafa oturacağım.
Sen niye karışıyorsun?
He o tarafa tamam o zaman. Tamam.
Pişti mi?
Yok birader.
Yok yengem. Daha bu işler azıcık zor. Daha ateşi yeni çattık yengem.
<laughs> Mehmet abi bu seni yoracak
Barajda su alınmıyor yalnız.
Çocuklara da yapıyor mu?
haberin olsun.
Eh.
Çocuklara da yapıyor mu?
Allah.
Yaparız.
Yapsın yapsın birader.
Yaparız bakak da yengem.
Ya.
Ya Hatice şöyle bir tutuşlarsın.
Geçen de ben on bir tane koydum.
Şunu çok koyamam ama.
Kaç gündür attı.
Çağırayım mı çocukları?
Çağır.
Pompalar.
Gelsinler.
Gözleme var, yetişin diye.
Bir şey dursun götürün.
Ha, çağır şeyde değil mi?
Gelsinler birader.
Burada da var ya.
Burada.
Belki tarladalarsa.
Hayır, öyle değil.
Çağır çağır.
Sen alacaksın. Adam barajın birine suyu vuruyor tarlaya.
Çağır. Burada varsa böyle he cumartesi değil mi lan?
Kuyu vadeye gidip
Okul yok hala.
Gelsinler gelsinler.
pompayla şeyden alıyor, barajdan.
Çağır da gelsinler.
Yani baraja vurmuş oluyor.
Yetişe, yetişen de yiyor, yetişmeyen yemiyor de.
Tarlan varsa, tarlan yoksa suyu alamam.
Şunun üstüne de temizce bir şey atsak ne olur?
Olur olur. Sıkıntı yok. Temiz zaten.
Orayı bir şöyle bir...
Başka bir karton getireyim mi istersen?
Hı?
Başka karton.
Olabilir. Var, gazetemiz yok öyle.
Hem de ne kadar saçmalık. Koca ırmak olacak yanında.
Gazetemiz yok.
Ee,
Su almak yasak.
Ya bismillahirrahmanirrahim.
gözleme yapıyor. Yani su barajı alıyor.
Kalan şu kuruyacak. Ben şimdi bunu yiyemem.
Oradan alabiliyorsun.
Evet,
Benim en iyisi bunu yapmam lazım.
Yani o yüzey alıyor.
Tamam.
Suyundan alıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz açayım hadi ben.
Anladım. Tamam.
Yüzey diyorum ben de, yüzey yapacağım.
İyi yap.
Suyu olduğu için devlet seni mağdur etmiyor.
Çadır ver biraz. Ha.
Ali şuradan odun çalayım mı?
Çal çal. Komşu bir şey demez. Arkadaşlar Hatice Hanım ters tarafa oturduğundan dolayı
Buradan koyunca başını sağlam
Aha, iyi oldu.
Ne oldu?
az az şunu kaydırabilirdik. Hemen oturdum ama şu tarafa.
Nereye? Yok fark etmez Mehmet abi uzatıverin. Sen, sen yeri yukarı çık da ben. Ben hemen bir derdine vereyim ondan da yesinler. Neyine uğraşıyorum.
Barajın kenarı.
Ocağın öbür tarafı pişirmez, bu tarafı pişirir. Dağıtayım mı altına?
He, daha fazla da çay.
Yansın da az.
Bunun üstünde insanlar da orada şeydi.
Zaten hepsine çıkışamam ki. Tek tek ancak çıkışırım. Ana, nereye çıkışıyorum o kadar? Çıkışamam.
Devlet dedik ki giderken dedik. Soracağız. Burada
Bir iki tane şöyle açayım açayım şuraya koyayım ben.
Sertleşince sertleşiyor. Şeye verdik.
Ana.
Ziraata.
Mühendis geldi, ölçtü. Yüzeysel alabilirsin. Ben uygun akıl verdi.
Aha şuraya bir iki tane şöyle koyuyorum, tamam mı? Hı.
Tamam.
Ben alacağım.
Sen çık yukarı istersen gel.
Milyar da olsa alacağım. Arsa alacak halim yok.
Çıkabilirsin.
Dedi ki köyde baraja yakın evim var mı? Var dedi.
Saç bek yakar ama.
Şu kokar şu an.
Arası tamam. Arası kaç metre dedi. Baraja
Birini bir tutuşladım mı Hatice zaten pişirir.
Ben on metre
Aynen öyle olur.
Yapıştı da gel.
Görebiliyor muyum?
Mehmet abi sen de herhalde e, teyzemin yemeklerini, yufkasını
Dedi ki arkadaş bak devlet müsaade etmiyor.
He.
Ben çok ceza alırım.
benim anam bana hep yaptırırdı, pişirttirirdi.
Bu evimi de satsam, arazimi de satsam ödeyemem.
Ben de pişirdim.
Mehmet abi de pişiriyor.
Evimin dibine koydu, toprak.
Sen de pişiriyorsun. Hepsi. Hayat müşterek değil mi Mehmet abi?
Ee,
Teyzemin ismi e, Sultan'dı değil mi?
böyle benim kullanarak
Kimi diyorsun Fatma abla?
Anamın mı?
Ana, evet.
pompayla kuyuyu suyla doldurdu.
Evet.
Biz motorunu çeker, buradan su çıktı değil.
He.
Ya.
Basacağım oraya. Kuyuyu vurdurduk.
Abi de indi mi çatıda mı?
Ha. Bak, kuyuyu vurdurduk.
İndi indi.
Evin dibine.
Ha Hatice ha.
Barajdan suyu çektik pompayla.
Vallahi. Mehmet abi pişirir mi? Bir bak.
Vurduğumuz kuyuya doldurduk.
Koyun mu? İki tane.
Pişiriyor herhalde.
Tedavül ettik, adamlar geldi.
İki tane vereyim de.
Geldiler.
Şey yapsınlar hemen yesinler.
Motorun yanında. Su motorlara.
Sacı yudum anne.
Bu
Yudun mu?
Ee,
yandan geldi.
Tamam.
sacımızı yudum. Ya bismillah.
Motoru çeker. Buraya pompayla çekti.
İyi değil mi?
Hadi diyor.
Bastı.
Yok bana saca vuruyor.
Oraya oturdu.
Hadi diyor.
Hadi diyor ha.
Buraya çıkardı.
Vallahi saca vuruyor. Ben anladım. Anladım Mehmet abi de anca işte. Yani. Anca anca. Evracımız pek kötü ha.
Ateşi öbür tarafa doğru çekeyim mi? Saç bu yana ama o zaman da yanar. Altı çok Mehmet abi. Altına bence
Piş yakar mı ki vereyim mi Mehmet abi?
Ben orada getirdim geçen.
Yanar mı?
denesin bir Mehmet abi pişirir onu.
Sonra bak usta.
Ne büyük bak okulağımız evracımız görüyor musun?
Orada bir duman var ha. Duman tutuyor bak. Duman.
Ya bismillah.
Onun doğrusu bu tarafında bir saray var.
Evet Mehmet abi helal olsun sana.
O evde. Ha, oraya
Mehmet abi.
Fatma abim nerede bugün?
on metre şuraya.
O aşağıda.
Aşağıdan geleydi.
Tam
Burada olaydı çağırdık. Hadi pissin Mehmet abi. Deşen.
Dişleş ters terste.
Pek kötü pisler. Acele et.
Biz... Oo maşallah maşallah. Mehmet abi asıl bizim şeyler Polatlı'da.
Teşkilat hep orada burada yok.
Gel bir sene sonra hep buraya gel.
Bu e, benden habersiz arabanın bagajına attıkları sade.
Et şöyle.
<laughs> Gizli gizli gömdüklerim.
Geldiğin an oradan boru yüksekliği buraya kaç metrede şöyle
Mehmet abi orta açacağım mı?
Açık açık getir sen şuraya atarım.
diki. O sarayın orada. on metre aşağı git.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası mı?
Ha, senin kafanda.
Ya bismillah.
seksen var mı?
Yok. Yok abi.
En sonunda yağlayak. Şimdi hepsini pişireceğim.
Ali abi.
Yağlayamam biliyor musun?
Efendim abi çay hazır.
Ben seni YouTube'da bulamadım. Senin kanalın adı ne?
altmış beş metre falan gelir.
Kanalın.
Abi beyin fırtınası gir hemen çıkar.
Beyin fırtınası mı?
Evet.
He.
Anam Mehmet abi.
Bende bir tane değil, dört tane, beş tane var.
O ne oldu?
Bizde çok sıkıntı yok.
Ben de
Bakmadık ya çamlara.
Yunus Emre Ağa'nın değil.
Ee, altına odunun altı çok oldu onun bence.
O da var. Bu da kepçeci işi yapıyordu ya, kepçeci vakumlu çekiyordu biliyorsun.
Onu zaten bulaştırdınız ya.
Altı belki oldu.
Yaklaşık doksan bin geçeceğim.
Çok oldu. İşte bu toprak saçta
Kepçesini de bırak.
Tepkisini bıraktı.
da hiç yanmıyor biliyor musun?
Ama kireç yok.
Neden?
İçi pişmemiştir ama neyse yapacak bir şey yok.
Ben kepçeciydim, önce biliyorsun çekiyordu. Şimdi vakumlu çekiyordu.
Mehmet abi şunun üstüne de atabilirsin.
Dur dur ben kenarını pişiriyorum bak.
Fazla, he,
Kenarını böyle pişiririm.
Bir suyu
fazla odun atmayak bari.
Suyu var ya.
Çünkü olacak ilk defa değil mi? Yanacak elin.
Villa yaptırdı ya.
Yapacak bir şey yok.
Kaç metre değil mi?
Onca hal olacak. Bu tahtanın ortası da çukur. Tahta değil işte, amanetten tahta. Ha. Tahta değil Mehmet abi de.
Ben bir bakayım yaptım. Hatta benim kız gittiydi o zaman beş altı
Ali'den.
Şimdi niye yaktı bunu?
yaşlarındaydı. on beş tatilinde falan
He?
Ateş hep bu tarafa geliyor.
bulaştırdı, video video şey yaptı, bir şeyler yaptı. Ondan sonra geri kız baktım güveni yok.
Onu o zaman ne yap biliyor musun?
Onu zaten
O yanına koyma.
Abi dedim bırak işte.
Görünüyorsa zorlamayacaksın işte. Görünürse olmuyor.
Murat'ta da on beş tatilinde meşgul ben de.
Yakar dedim ya ben.
Burada bize ata koyduydu, sonra sonra bıraktı.
Odun. Buna sap saman olacak Mehmet abi tandırda.
Evet evet.
Alıştırdıydı gene.
Odundan olmuyor. Ali, Ali daha böyle. Ne yapsan şey yapıyor.
Abi yer at geliyor.
Yani yanıyor yani.
Ya da kül tablası bulabilirsem getireyim ama burada yok abi.
Hiç gerek yok, gerek yok.
Burada nerede bulacaksın Ali?
He.
Tabaktan başka bir şey bulamam burada. Nerede buluyorsun kul tablası?
İyi o zaman yer at.
He.
Yardıma ihtiyacın var mı Mehmet abi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Mehmet abi o yanına koyma bari.
Koymayacağım.
Yaşamak iyi de
Beni attın yanan yer.
Hayır yok, atmadım.
böyle şeye bak.
Odunun işine karışmak gibi olmayayım da bu tarafa eciğini yaysan ne olur?
Bizim bu yana yeşilliğe gidiyor
E doldurmuşsun temeli, çamuru nereye koyacak?
Yaydım ya.
Daha boş
Atma onu.
Buradan bir sürü köy vardı.
yerler de var.
Şu dereden bir su akıyordu.
Var mı?
Şuna aşağı, şu yeşiller aşağı. Evet. İki kuyu, üç kuyu kadar gidiyordu. Şimdi bir damla yok. Çünkü herkes kuyu vurdu şu tarlalara, suyu çekince
Yakmayan yer nere Mehmet abi? Dersen.
Bu tarafa koyarsa yakar.
Bu tarafta şehirler var ya.
Şu yanına yanar. Aynen.
O temizlikler biraz dolduruyor.
Ateş rüzgar esiyor ya. Ben taraf.
Ustayı bulmuşsun yenge.
Evet sağ olsun.
Orada geçer de.
Ben ben sana şu, şu suyu bulamadık ama tamam yukarı diktiğim yüz kırk metre boru var.
Biraz doldurak ya şey açılmaz. Yukarı taraf var ya, bu taraf.
Aşağıya.
Barajdan yukarı tamam ta ileri. Yeşillik alan var ya, ta oraya götürür. Ee, dört buçuk kilometre.
Şu Aziz'in atı toprak var ya.
Hat gazdılar. Kaleler de tam oraya bir
Haberi çek
Oradan da adam
kaleler buraya
istersen Mehmet abi.
evlen
kırarlar bile.
Biz eline.
arasında ufak ufak orada kazıyor gördüm.
Heh.
Tamam oraya koy.
Oradan da adam.
Metre kavga gider yani. Yüz bin lira kalmış parası
Hey, uy, aklıma anam.
Ne oldu?
Köpek sandım.
Kartona bastım ya.
Yok lan köpeğe sandım.
Köpeğe ne zarar olur hayvanın yazık.
Vallahi dedim herhalde köpek geldi dedim. Ondan korktum, haberin yok. Birden gelince
Mehmet abi nasıl pişiriyor bir yakından bakalım arkadaşlar.
güzel pişir, eline sağlık. İyi iyi. Pek güzel Ali.
İşleyicin tersini yaparsan Mehmet abi.
Pisliğe, pisliğe benzemiyor ki.
Hah.
Yamuk.
Bir de kayıyor. Sacı yamuk koymuşsun ondan Mehmet abi seni uğraştırıyorsun aslında. Arkadaşlar bu şey buğday başak sapı olacak.
Oo, ha iyi oldu bak.
Daha güzel olur ama
İyi iyi Mehmet abi. Birinde yaktık, birinde pek güzel oldu.
Hepsini koy abi.
İçini, içini deşmeden
idare etti diyorum ha.
Hepsini boru sisteminden gel.
içi dökülmesin ha.
İsraf ettirmiyor.
İyi oldu, güzel oldu. Ali, eline sağlık. Bu işler böyle.
Sizin oradan e, şeyden bu yandan su geliyor ya.
Pişenden de bir iki yağlı yak.
Kenarlarını bile pişiriyor Mehmet abi bak.
He he diyorum. Verelim Ali.
Bir de yağlayabilir mi onu? Tereyağı vardı değil mi?
Var var, tereyağı da var, öbüründen de var.
Abi şey eki yok zaten.
İçi zaten bol yağlı.
Sulama yapı yok da. Her tarlanın başına şey oldular.
Topoloca girmiyorsa.
Musluk oldular. Dört tarlaya bir şey akıyor yani. Yüzlük boruyla götürebiliyorsun.
Yeter Mehmet abi.
Ateşe odun atayım Mehmet abi.
Yo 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 yanma, yanar.
Abi bir kilometre öyle
Yanmasın.
Sakın. Ha.
öyle demedim abi dire.
Ha. Pek yanıyor.
Tarla buradan buradan geçti.
Aylan o tarafa çekebilirsin. Al Mehmet abi.
Bir tarafta şey yapıyor, bir tarafta arkadaşlar.
Adı mı yıkıyor?
Aynen.
Böyle e, bazen e, zor işler bu işler. Kolay gibi görünür ama e, ama emek isteyen Hatice Hanım bu konularda kesinlikle erinmez, yorulmaz.
Ya da isim vermiyor işte.
Ya ben Ali
Her konuda inşaatta olsun.
İşte koyun çok. İçeride olanlar da vardı.
Göğsü'de şeyim vardı.
Onlar da geçen yıl sattılar içeri.
Böyle şey ya.
Şun e, dedim ya sağ olsun.
Ali Fatih'e
Bizim Eltin'in kardeşi ıspanak getirmişmiş. Seyit dedi yarın yenge bana dedi şey yapar mı yaparım. Ispanak varken, un varken değil mi Mehmet abi?
Tabii olur ya, niye olur?
Varken dedik bu ön teşkilatımız yapalım dedik Ali.
Ha, İçeri sat.
Sattı mı?
Yapılanın da kötüsü olmaz. Şu iki daha pişsin adamlara kötü de yesin. Yağlayalım da. Olur.
Tamam.
Güzelce ne?
Bunu az daha ince olsa.
Mehmet abi onu biz şu mayalı deyin. Onu hatta bir yerde şeyde Beypazarı'nda gezerken aldıydık.
Yamığı kalmış ta o zaman bicimcik. Ali elinden yamacağını bilmiyor ya gitmiş bicimcik alıvermiş.
Oğlu Yavuz var.
Ya küçük mayalılar için öyle aldıydık biz.
Amcasının oğlu hem eniştesi.
Onu da gelirken getirmiş o biraz da.
Şu odunu, odun ortala odunu. Bu yanda hiç yok. Odun ortala şimdi söner de yanmaz. Heh, o bir taneyi de
Bunu da şu
Her böyle bir tane giden aldılar içeri.
atabilirsin Mehmet Emin.
Ben bununla oynuyorum bak.
Heh.
Evet.
Araba nereye?
Atayım abi.
Tamam. Ağır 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 tamam. Yeter.
ya bir tane şöyle büyük atsak
Yo yo yanar cayır cayır. Senin dediğin gibi olmuyor.
yanar mı?
Kusura bakma Ali işte cayır cayır yağıyor sen. Ben biliyorum seni.
Geçen de bir sürü gidiyordu.
Dalaz, dalaz diyor.
Arkadaşlar Hatice Hanım yapa görsün. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Beton işte. Ama beton.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Böyle beton
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Şekerin oradaydık. Biz otururken bile üç dört tane.